Arkadaşlar, şimdi size tekrardan yeni oyuncak tanıtacağım. Bir şey için bahsediyorum. Size bazı oyuncaklarımı göstermedim, çok özür dilerim. Ama şimdi hemen bir başlayalım. Bakın, şöyle göstereyim yakından. Arkasında da neler olduğunu belli ediyor. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, şimdi hani başta başlamıştık ya. O yüzden şimdi tanıtacağım. Önce Barbie'yle başlıyorum. İşte böyle önlüğü var. Yani doktor olduğu için stetoskopu var. Ayakkabıları var. Ben hemen geçiyorum. Burada tatlış bir bebeğimiz var. Biliyorsunuz ki bakıcıda da iki tane bebek vardı. Üç bebeğimiz olmuş oldu. Bakıcıda da böyle bir biberon vardı. Biberon oldu. Bez. Pembe bir bez. Atatürk gibi bir şey yani bu. Bilmiyorum. Bunu biliyorum ama kulağımızı kontrol etmek için böyle yapıyoruz. Şöyle koyalım. İşte bu da nasıl olduğunu, kimin geleceğini yazmak için bir defter. Şimdi her videomda diyorum. Hoşça kalın. Yani benim videomu mutlaka izleyin ve like atmayı unutmayın.